Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size kemosentez konusunu anlatacağım. Şimdi başlayalım. Şimdi daha önce fotosentez konusunu anlatmıştım. Benzerlikleri var. Zaten en sonunda da benzerliklerinden de gene bahsedeceğiz. Şimdi genel olarak bir kemosenteze baktığımız zaman şuradaki kemo kelimesi kimyasal anlamına geliyor. O zaman kemosentezde yapılan besin sentezinde bir kimyasal işlem var aslında. Şöyle oluyor. İnorganik maddeler burada organik hale getiriliyor. Ve burada bu işlemin yapılabilmesi için tepkimeye bir kimyasal enerji sokulması gerekiyor. Bu kimyasal enerji sayesinde de inorganik maddeler organik madde haline getiriliyor. Şimdi buradaki bu olayın fotosentezden en büyük farkı şudur. Fotosentezde canlıya enerji hazır olarak verilir. Ama kemosentezde dışarıdan canlıya verilen bir enerji yok. O yüzden kemosentez genel anlamda iki aşamadan oluşur. Birinci aşamasında bir enerji üretimi vardır. İkinci aşamasında ise organik maddenin üretimi vardır. Bu şekilde enerji üretimi gerçekleştirilecek. Şimdi kemosentez yapan bu canlılara da kemoototrof adını veriyoruz. Kim bu kemoototroflar? Bazı bakteriler ve bazı arkeler. Genel anlamda bu canlılar benzer bir kemosentez yapmış olsalar da canlıların yapmış olduğu kemosentez farklılıklar oluyor. Bu nedenle fotosentezde yaptığımız gibi kemosentez için çok büyük genellemeler bulunamıyoruz. Çünkü farklı farklı kemosentez mekanizmaları var. Zaten birazdan bunlardan bahsedeceğim. Şimdi bu iki canlının her ikisi de prokaryottur. Ve prokaryotlar daima tek hücrelidir. Bu durumda da bütün kemoototroflar ne olmuş oldu? Prokaryot ve tek hücreli olmuş oldu. Şimdi gelelim kemosentezin özelliklerine. Şimdi bir diyorum. Aslında şurada birazcık bahsettim ama bunu birazcık daha açıklayacağım. Şimdi bir inorganik madde var burada. Bu inorganik maddeyi bu canlılar oksitliyor. Bu oksitlemede genellikle oksijen kullanılıyor ama oksijen kullanmadan oksijensiz ortamda kemosentez yapabilen canlılar da var. Onlardan da bahsedeceğiz. Bu oksitleme sonucunda açığa bir enerji çıkıyor. Artı bir de inorganik yan ürün oluşmuş oluyor. İşte burası şurada bahsettiğim enerjinin üretim aşaması. Yani bakın ne yaptı? Açığa enerji çıkardı. Şimdi bu enerjiyi kullanarak karbondioksit ve suyu birleştirecek ve bunun sonucunda bir besin elde etmiş olacak ve bu şekilde de organik madde üretimini de gerçekleştirmiş oluyorlar. Şimdi bir diğer özelliğine bakacak olursak aynı fotosentezde olduğu gibi burada da her zaman için bir karbon kaynağı vardır. Ve bu karbon kaynağı her zaman karbondioksit olmak zorunda. Ha, demin şu ifadeyi unuttum. Nasıl karbon kaynağı varsa besin yapısına katılan, bir de burada şu enerjinin üretimini sağlayan bir enerji kaynağı var. Yani burada kullanan şu inorganik maddeye de her zaman için enerji kaynağı adını vermiş oluyoruz. Şimdi bir diğer özelliğine gelecek olursak, demin de gene ifade ettim ama tekrar söylüyorum. Burada bir oksitleme işlemi yapılıyor ve bu oksitlemede oksijen kullanılıyor. Ancak bazı canlılar bunu oksijensiz ortamda da yapabilir. Yani oksijen gazı kullanmadan oksitleme de yapabilir. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. E, o zaman bunlar oksijen kullandığına göre atmosferdeki oksijen miktarını azaltıyorlar diye bir düşünce olabilir haklı olarak ama öyle değil. Evet, bunlar oksijen gazı kullanır. Ama atmosferdeki oksijen miktarını azaltmaz. Çünkü yapmış oldukları kemosentez tepkimesinin ara basamaklarında bir de oksijen gazı açığa çıkarırlar. Dolayısıyla kullandıklarıyla açığa çıkardıkları birbirine eşit olduğu için atmosferdeki oksijen dengesine asla olumlu ya da olumsuz bir etkide bulunamıyorlar. Yani kemosentez sırasında en azından böyle bir değişiklik yapmıyorlar. Şimdi gelelim bir diğer özelliklerine. Şimdi bunların hiçbir şekilde bir ışık enerjisine ihtiyaçları yok. Yani burada ışık enerjisi kullanılmaz. Işık enerjisine ihtiyaçları olmadığı için ne yapıyorlar? Şurada anlattığım olayda ürettikleri gibi bir kimyasal enerji kullanıyorlar. Bu durumda ışık enerjisine ihtiyaç olmamaları bana şunu söyleyebiliyor. Bu olay aydınlık ortamda da olabilir, karanlık ortamda da olabilir. Yani bunun bir ayrımı yok. Her şekilde yapılabilir. Kemosentez yapan canlı ışığa muhtaç değil. Işık olmadan da olur, olsa da olur. Yani ışığın o tepkimeye hiçbir şekilde bir etkisi, katkısı, hiçbir şeyi yok. Bir diğer özelliğimiz ise klorofil. Şimdi fotosentezde ne vardı? Klorofil vardı. Burada klorofil ya da görev yapan benzeri bir pigment yok.
Yani sadece şey yok olarak düşünmeyin. Klorofil yok ama yerine başkası var gibi de düşünmeyin. Öyle de düşünülebiliyor. Burada ne klorofil var ne de bunun yerini tutabilen başka bir pigment. Yani burada bir pigment görev yapmamış oluyor. Ama burada ne var? Bu fotosentezde ortak bir yanı. Burada kesinlikle E T S vardır. Hatta bu E T S bizim için çok önemli. Bu E T S sayesinde zaten A T P üretimi olacak. Hatırlayın fosforilasyon çeşitlerinde E T S elemanlarının etkisiyle indirgenme, yükseltgenme tepkimeleri sayesinde A T P üretimi sağlayan bir mekanizma vardı. Buna oksidatif fosforilasyon diyorduk. Yani buradaki A T P'nin üretim mekanizmasının adı oksidatif fosforilasyon. Bazı kitaplarda, özellikle eski kitaplarda kemofosforilasyon diye bir şey anlatır. Kemofosforilasyon hiçbir akademik karşılığı olmayan, tamamıyla uydurmasyon bir kelimedir. O yüzden kemofosforilasyon diye bir şey yok ama eğer kitabınızda böyle bir ifade görürseniz kemosentezdeki A T P üretimi şeklinde düşünebilirsiniz. Ama böyle bir ifade yok. Bu bir yanlış kullanım çünkü bu bir oksidatif fosforilasyondur. Şimdi geldik, kemosentezin özellikleri bitti. Gelelim farklı kemosentez çeşitlerine. Zaten çok ayrıntılı görmüyoruz. Kemosentez yeni bir konu aslında. Fotosentez kadar iyi bilinmiyor. Ayrıyeten demin de söylediğim gibi çok büyük genellemeleri de yok. O yüzden minik minik bilmemiz yeterli. Şimdi burada kemosentez mekanizmasını değiştiren aslında en büyük şey enerji kaynağı. Yani burada kullanılan inorganik maddenin değişmesi. Burada kastettiğim inorganik madde enerji kaynağı. Bu değiştiğinde canlının kemosentez mekanizması da değişmiş oluyor. Örneğin metanojenik arkeler var. Şimdi zaten bu metanojenik arkelerin yapmış olduğu kemosentez tamamıyla değişik. Burada enerji kaynağı falan komple gitti. Ortak olsa bile değişik. Çünkü metanojenik arkeler diğer kemosentez yapan canlıların yapmadığı bir şey yapıyorlar ve bunu oksijensiz ortamda gerçekleştiriyorlar. Yani oksidasyon için oksijen kullanmıyorlar. Farklı maddeler kullanıyorlar. Bu yüzden oksijensiz ortamda gerçekleştirmeleriyle tamamıyla bambaşka bir kemosentez yapmış oluyorlar. Ve kemosentezleri sonucunda da metan gazı oluşturuyorlar. Bu bizim için önemli. Bir farklı mekanizmaya daha gelecek olursak bunu da nitrit bakterilerinde görürüz.
Nitrit bakterileri nitrifikasyonda görev yapar. Şimdi nitrifikasyon konusunu onuncu sınıf konusudur. Ekoloji içerisinde anlatılır azot döngüsünde. Eğer orayı tam bilmiyorsanız aslında orayı izlediğinizde tam olarak nitrifikasyonun nasıl bir şey olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Ama burada da kısaca bahsedeceğim. Şimdi azot döngüsünde toprak içerisinde bulunan azotun, yani canlıların elde ettiği amonyak dediğimiz bir madde var. Bu zehirli bir madde ve bunun tekrardan canlılar için kullanılabilir hale gelmesi gerekiyor. İşte bu amonyağı yeniden canlıların kullanabileceği bir azot formuna dönüştürmek nitrifikasyon işlemi olmuş oluyor. Ve burada görev yapan iki tip bakteri var. Biri nitrit bakterisi, diğeri ise nitrat bakterisi. Nitrit ve nitrat bakterilerinin genel ismine zaten nitrifikasyon bakterileri denir ve her ikisi de kemosentez yapan canlılardır. Nitrit bakterileri yapmış oldukları kemosentez ile amonyağı nitrite dönüştürürler. Nitrat bakterileri ise nitriti alarak nitrata dönüştürürler ve bu şekilde bunu sağlarlar. Bu dönüşüm aslında kemosentezin enerji üretim kısmı. Yani nitrit bakterileri enerji kaynağı olarak amonyak kullanırlar. Nitrat bakterileri ise enerji kaynağı olarak nitrit kullanırlar. Buradaki nitrit ise nitrit bakterisinin inorganik yan ürünü olmuş oluyor. Aynı mantıkla nitrat bakterisindeki nitrat da onun inorganik yan ürünü olmuş oluyor. Yani aslında biz burada size enerji üretim mekanizmasındaki inorganik maddeyi gösteriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra her ikisi de açığa çıkardıkları enerjiyle organik madde üretimini sağlamış oluyorlar. Ve bu işlemi yaparken aslında dünyaya da katkıda bulunmuş oluyorlar. Yani kemosentez işlemi azot döngüsünün en önemli mekanizmasıdır. Bir de azot döngüsünde denitrifikasyon olayı vardır. Denitrifikasyon bakterilerinin bazıları kemosentetik olabiliyor ama çok büyük bir kısmı tüketici. Yani kemosentez ya da fotosentez yapmıyor. Çok büyük bir kısmı ve denitrifikasyon olayı bir kemosentez değil, bir oksijensiz solunum olayıdır. Onu da oksijensiz solunum konusuna geldiğimde zaten anlatacağım. Şimdi burada size yine şuna da yazayım, nitrifikasyonda görevlidir diye.
Karşınıza çıkabilecek en belirgin üç kemosentez canlısını söyledim. Ama bunlar dışında demir bakterileri vardır. Enerji kaynağı olarak demir kullanırlar. Ya da kükürt kullananlar vardır mesela. Hidrojen sülfür kullanırlar. O da önemli. Onu not olarak yazabiliriz. Şimdi mesela H iki S bu hidrojen sülfürdür. Bu hidrojen sülfür bazı canlılar tarafından fotosentezde, bazı canlılar tarafından kemosentezde kullanılır. Her ikisini yapan da bir bakteri. Eğer canlı bunu fotosentezde kullanıyorsa, yani fotosentez yapan bir canlı ve hidrojen sülfürü kullanarak fotosentez yapıyorsa, o zaman bu canlı hidrojen sülfürü hidrojen kaynağı olarak kullanıyor. Eğer kemosentezde hidrojen sülfür kullanılıyorsa, o zaman bu kemosentez yapabilen bu canlı hidrojen sülfürü enerji kaynağı olarak kullanıyor. Bir de şu var ki, bu daha önce üniversite sınavında sorulmuş bir soru. Karbondioksit her zaman karbon kaynağıdır. Farklı bir kaynak olarak kullanılmıyor. Yani karbondioksit kemosentezde hiçbir zaman enerji kaynağı olarak kullanılabilen bir molekül değil. Bir canlı eğer karbondioksiti kullanacaksa da her zaman karbon kaynağı olarak kullanacaktır. Şimdi son olarak gelelim ikisinin ortak özelliklerine. Şimdi aslında kemosentez özelliklerini anlatırken bunu söylemeye çalıştım ama şimdi toparlayacağım ben. Her ikisi de inorganik maddeden organik madde üretimi yapar. Bu bir kere ortak özellikleridir. Her ikisi de karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanır ve biz bu olaya karbondioksit indirgenmesi ya da karbondioksit özümlenmesi de diyebiliriz. Yani mesela da diyecek ki karbondioksit indirgenmesi yapılır. Diyeceksiniz ki hem fotosentez yapanlar hem kemosentez yapanlar yapar. Ya da karbondioksit özümlenmesi yapılır, özümlemesi yapılır. Aynı şekilde diyeceksiniz ki kemosentez ve fotosentezde bu yine ortaktır, yapılır. Yani karbon kaynağı olarak karbondioksit kullanmak ile şu kelimeleri söylemek aynı kavrama karşılık geliyor. Bir diğer ortak özellik şudur. Her ikisi de mutlaka bu olaylar sırasında E T S kullanır.
Her ikisinde de bir E T S kullanımı var. Bunun dışında her ikisinde de A T P'nin üretimi ve A T P'nin tüketimi var. Yani hem fotosentez hem kemosentez kendi içerisinde kendi A T P'sini üretip ürettiği A T P'yi de bir güzel harcıyor. A T P'nin üretimine fosforilasyon, A T P'nin tüketimine ise defosforilasyon diyoruz. Şimdi fo-, defosforilasyonun şekli aynı zaten, çeşitleri yoktur ama fosforilasyonun çeşitleri var. Sadece evet her ikisi de fosforilasyon yapar ama fosforilasyonu yapma biçimleri aynı değil. Fotosentez yapanlar fotofosforilasyon, kemosentez yapanlar ise oksidatif fosforilasyon yapıyorlar. Tabii ben burada canlının mekanizması sırasında kullandığını kastediyorum. Mesela fotosentez yapan bir canlı oksijenli solunum yaparken oksidatif fosforilasyon kullanabilir. Yani onu kastetmiyorum. Mekanizmanın kendi içerisindeki fosforilasyon çeşidi ortak değildir demek istiyorum. Ve son olarak bir de her iki tepkime de enzimler sayesinde gerçekleşir. Yani enzimatik tepkimeler gerçekleştiriyorlar. Yani bu durumda her iki tepkime de sıcaklık değişimlerinden etkilenecektir. Ya da P H değişimlerinden etkilenecektir. Yani kısacası enzim çalışmasını etki eden her faktör hem fotosentez hem kemosentezi komple etkileyecektir. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Böylelikle hem fotosentez hem kemosentez konusunu tamamen bitirmiş oluyoruz. Umarım burada anlattıklarımı anlamış ve beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda konulara kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.